Merhabalar, ben Ali Altıner. Oğuzhan Sungur ile hazırladığımız ve İnsan ve Toplum Bilimleri Araştırmaları Dergisi'nde yayınlanmak üzere kabul alan çalışmamızın başlığı şu şekildedir. Türkiye'de döviz kuru ve enflasyon arasında zamanla değişen nedensellik ilişkisi bin dokuz yüz seksen dokuz iki bin yirmi dönemi için kanıtlar. Ee, şimdi devam edebiliriz. Çalışmamızın amacı reel döviz kuru ve enflasyon arasındaki ilişkiyi Türkiye ekonomisi için incelemektir. Bu kapsamda bin dokuz yüz seksen dokuz iki bin yirmi dönemine ait aylık veriler kullanılarak nedensellik ilişkileri test edilmiştir. Çalışmanın içeriğine bakacak olursak, işte konunun önemini anlatan giriş bölümü, akabinde teorik ve ampirik literatür ve tabii ki ampirik analiz amacıyla veri setinin ve modelin tanıtıldığı kısım, sonrasında işte test sonuçlarının raporlandığı kısım ve en son olarak da sonuç ve değerlendirme kısmıyla çalışma nihayete erdirilmiştir. Bu çalışmanın sonunda elde edilecek, e, bulgularla literatüre çeşitli şekillerde katkıda bulunulması amaçlanmıştır. O da şudur: e, kullanılan veri seti yeni bir döneme aittir. Dolayısıyla dönemin yeni olması farklı bir baş-, bakış açısı geçire-, getireceği için önemlidir. Bununla beraber, e, bu konuda uygulanan en yeni testlerden bir tanesidir uyguladığımız ampirik yöntem. İşte hem işte ekonometrik yöntem bakımından hem de uygulanan dönem bakımından çalışmamızın literatüre katkıda bulunması amaçlanmıştır. Şimdi teorik ve ampirik kısma geçmeden önce kavramsal birkaç şeyden bahsetmek istiyorum. Ee, mesela döviz kuru nedir? Bir ülke para biriminin diğer ülkelerin para birimleri karşısındaki değerini gösteren bir göstergedir. Bununla birlikte tabii döviz kuru nominal ve reel döviz kuru olarak ikiye ayrılıyor. Burada reel döviz kurundan da bahsetmemiz gerekiyor. Çünkü kullandığımız veri seti reel döviz kuruna ait bir veri setidir. Döviz kuru değerinden ülkenin dış ticareti yapmış olduğu ülkelerin nispi fiyat etkilerinin arındırılması halidir. Yani ulusal paranın yabancı para üzerindeki satın alma gücü olarak da ifade edilebilir. Çünkü fiyat etkileri ortadan kaldırılmış olur bu yöntemle, bu formülle diyelim. E, enflasyonsa bildiğimiz üzere bir ülkede belirli bir dönemde fiyatlar genel seviyesinde meydana gelen sürekli artıştır.
Şimdi teorik çerçeveyi biraz inceleyecek olursak, döviz kuru ve enflasyon arasındaki ilişkiyi inceleyen pek çok çalışma vardır literatürde. Hem döviz kurundan enflasyona doğru geçiş etkisi hem de enflasyondan döviz kuruna doğru geçiş etkisi çeşitli şekillerde farklı bakış açılarıyla değerlendirilmiştir. Bunlardan en önemlilerinden ve en kapsamlı olanlarından bir tanesi Wu'nun bin dokuz yüz seksen dört yılında yaptığı çalışmasında ortaya koyduğu görüşlerdir. İlk önce döviz kurundan enflasyona geçiş etkisinin dört aktarım kanalı üzerinden açıklandığını Wu'nun çalışmasında ifade edebiliriz. Birinci aktarım kanalı şu şekilde işliyor. Döviz kurlarındaki artışın ithal mal fiyatları üzerinden tüketici fiyat endeksi üzerine etkisi. Yani döviz kurundaki artış ithal edilen mal fiyatlarının ulusal para cinsinden karşılığını, değerini arttırır ve böylece tüketici fiyat endeksi de artar. İkinci aktarım kanalı döviz kurlarındaki artışın enerji, ham madde, ara malı ve yatırım malları üzerinden üretici fiyat endeksi üzerine etkisi. Yani döviz kurundaki artış ithal edilen ham madde, ara ve yatırım mallarının ulusal para cinsinden karşılığını ya da değerini arttırarak üretici fiyat endeksini arttırır. Ee, tabii ki daha sonrasında tüketici fiyat endeksi de yine buna bağlı olarak artış gösterecektir. Üçüncü aktarım kanalı şu şekildedir. Döviz kurlarındaki artışın ticaret çarpanı üzerinden toplam talebi arttırıcı etkisi. Onu da şu şekilde izah edebiliriz. Döviz kurundaki bir artış yurt içi malların yabancı tüketiciler için daha ucuz hale gelmesine ve buna bağlı olarak ihracatın ve toplam talebin çıktıya oranla daha fazla artmasına ve bunun da fiyatların yükselmesine neden olması durumudur diyebiliyoruz. Yani top işte ihracattaki artışla beraber hem yurt içi hem de yurt dışı talebin yurt içindeki mallara doğru artması ama tabii ki arzın da aynı düzeyde artamayabileceğinden dolayı enflasyonu arttırması şeklinde bir aktarım kanalıdır diyebiliriz buna. Dördüncü aktarım kanalı döviz kurlarındaki artışın ülke içerisinde ithal mallarla rekabet eden mal ve hizmetler üzerindeki etkisi şeklindedir. Yani döviz kurundaki artış ithal edilen yabancı malların fiyatlarında artış yaratarak bu malların ikamesi olan ve yurt içinde üretilen mallara olan talebi arttırır ve fiyatları da bu şekilde arttırır. Dolayısıyla Döviz kurundan enflasyona geçiş etkisi temelde dört aktarım kanalıyla bu şekilde ifade edilebilmektedir. Daha sonra reel döviz kurundan enflasyona doğru geçiş etkisi de vardır. Bunu da şuradaki formül üzerinden de görebiliriz. Buradaki formülde N D K yani nominal döviz kuru yerli, yerli parayla ifade edilen nominal döviz kurunu, ama bakın yerli parayla ifade ediliyor. F G S I ise ticareti yapı-, ticaret yapılan İ ülkesindeki fiyatlar genel seviyesini, yani yurt dışı fiyatlar seviyesi diyebiliriz biz buna. Ee, bu F G S yerli de yurt içi fiyatlar genel seviyesini ifade eder. N ticaret yapılan ülke sayısını, A ise ticaret yapılan her ülkenin toplam ticaret içindeki ağırlığını göstermektedir. Şimdi bu formülde nasıl bir aktarım mekanizması işliyor? Bunu ifade edelim. Ee, şu F G S yerli, yani yurt içi fiyat düzeyindeki artış, tabii ki buralar çarpım olduğu için ve burası bir payda olduğu için e, reel döviz kurunu ne yapacaktır? Düşürecektir. Ama buradaki düşüşse e, bölünen miktar düşük düştüğü için diyelim, reel döviz kurunu da bu bakımdan arttıracaktır. Dolayısıyla bu şekilde bir etkinin ortaya çıkabileceğini söyleyebiliyoruz. Yani buraya göre fiyatlar genel düzeyindeki artış reel döviz kurunu düşürüp, yani rekabet gücünün azalmasını da gösterir diğer taraftan. Ee, enflasyonun düşmesi ise reel döviz kurunda artışa neden olacaktır. Şimdi literatüre bakacak olursak bu konuda yapılmış olan e, teorik ve ampirik olarak çok geniş bir literatürün olduğunu söyleyebiliriz. Ancak literatürde tam bir uzlaşmanın olduğunu söylemek mümkün değildir. Neden? Çünkü incelenen ülke ya da döneme göre, işte ülkelere göre ve döneme göre sonuçlarda değişiklik ortaya çıkabilmektedir. Mesela bazı çalışmalarda çift yönlü nedensellik ilişkisi bulunmuşken bazı çalışmalarda tek yönlü nedensellik, bazılarında ise hiçbir şekilde nedensellik ilişkisi tespit edilememiştir. Dolayısıyla literatürde tam bir uzlaşmanın olduğunu az önce söylediğimiz gibi ifade etmek mümkün değildir. Biz de bu çalışmayla farklı bir bakış açısı ortaya koyup literatürü zenginleştirmeye çalıştık. Şimdi tabii biz de ampirik bir analiz gerçekleştirdik. Diğer pek çok çalışmada olduğu gibi. Genellikle nedensellik testleri üzerinden uygulanıyor İki değişken arasındaki ilişkinin incelenmesi. Biz de bu çalışmamızda nedensellik testleri uygulayarak ilişkileri ortaya koymaya çalıştık. Bu kapsamda reel döviz kurunu temsil etmek üzere reel efektif döviz kuru kullanılmıştır. Bu da Bruegel e, veri tabanından elde edilmiştir. Enflasyonu temsil etmek üzere Hazine ve Maliye Bakanlığı tarafından oluşturulan tüketici fiyat endeksinin aylık değerleri kullanılmıştır. Tabii ki nedensellik ilişkisini ortaya koymak için iki değişkenin eşitliğin sağında ve solunda olduğu e, karşılıklı olarak iki model oluşturulmuştur. Ampirik yönteme bakacak olursak, birinci aşamada birim kök testi analizi yapılmıştır. Bu kapsamda A D F testi ve e, Phillips-Perron testi uygulanmıştır. Daha sonra e, daha doğru sonuçlar elde edebilmek için, çünkü diğer ikisi geleneksel testlerdir, yapısal kırılmaları dikkate alan Zivot-Andrews birim kök testi kullanılmıştır. Buna bağlı olarak da nedensellik testi işte ne karar verilmiştir, hangisinin uygulanılacağına. Bu kapsamda Hecker-Hatemi-J'nin Bootstrap nedensellik testi, bütün işte dönemleri içeren tek bir sonuç veren ve bununla birlikte yine Hecker-Hatemi'ye bağlı olarak e, uygulanan zamanla değişen nedensellik testi kullanılmıştır. Nedensellik ilişkisini araştırmak üzere. Şimdi ilk önce birim kök testi sonuçlarına bakacak olursak, enflasyon değişkenine bakarsak infla temsil edilen A D F testinde sabitli ve sabitli, sabitli ve trendli modelde birinci dereceden durağan olduğunu görüyoruz. Birinci farkı alındığında reel efektif döviz kuruysa o da benzer şekilde A D F testine göre birinci farkı alındığında durağan hale geliyor. Ama aynı değişkenlerin Phillips-Perron testi sonuçlarına bakacak olursak enflasyon değişkeni düzey değerlerinde durağan, reel efektif döviz kuru değerleri birinci farkında durağan. Yani her iki teste göre reel efektif döviz kuru birinci farkında durağan ama enflasyon değişkeni A D F'de birinci farkında, Phillips-Perron testine göre ise düzey değerlerinde durağan olarak bulunmuştur. E daha doğru sonucu elde edebilmek içinse yapısal kırılmaları da dikkate alan e, Zivot-Andrews birim kök testi kullanılmıştır. E, bu sonuçlara baktığımız zaman enflasyon değişkeninin sabitliği, e, trendliği ve sabitli ve trendli model olmak üzere tüm modellerde düzey değerlerinde durağan olduğu tespit edilmiştir. Ama reel efektif döviz kurunun ise e, sabitli ve sabit ve trendli modelde birinci farkı alanında durağan olduğu ama trendli modelde ise düzey değerlerinde durağan olduğu tespit edilmiştir. Bu sonuçlar ışığında E, Hacker-Hatemi Bootstrap nedensellik testinin kullanılmasına karar verilmiştir. Sonuçlarsa aşağıda gösterilmiştir. Reel döviz kurundan enflasyona doğru nedensellik ilişkisi tespit edilmiştir. Ama enflasyondan reel efektif döviz kuruna doğru bir nedensellik ilişkisi tespit edilememiştir. Dolayısıyla tek yönlü bir nedensellik ilişkisi e, tüm dönemler için bulunmuştur diyebiliyoruz. Daha sonrasında daha detaylı bir analiz yapmak üzere zamanla değişen nedensellik testi uygulanmıştır. Bu testin e, avantajı şudur. Değişkenler arasındaki ilişkiler politik ya da ekonomik sebeplere bağlı olarak zamanla değişebilmektedir. Bütün bunları göz önüne serebilmesi açısından bu test sonuçları da önemlidir. İki ayrı tablo grafiğimiz var burada. İlk önce reel döviz kurundan enflasyona doğru geçişkenlik etkisi var mı yok mu bunu gösteren nedensellik testine baktığımız zaman doksan birin birinci ayıyla pardon ikinci ayıyla doksan yedinin dördüncü ayları arasında, doksan sekizin birinci ayıyla iki bin dördün onuncu ayı arasında, iki bin on birin dokuzuncu ayıyla şuradan iki bin on beşin beşinci ayları arasında ve iki bin on üçün onuncu ayıyla iki bin yirminin yedinci ayları arasında döviz kurundan enflasyona doğru bir nedensellik ilişkisi bulunmuştur. Diğer teste bakarsak, yani enflasyondan reel efektif döviz kuruna nedensellik ilişkisine bakacak olursak seksen dokuzun birinci ayından doksan ikinin beşinci ayına kadar, doksan birin üçüncü ayından doksan yedinin dördüncü ayına kadar, doksan dördün onuncu ayından doksan dokuzun on ikinci ayına kadar şöyle ve doksan sekizin yedinci ayından iki bin üçün beşinci ayına kadar enflasyondan reel döviz kuruna nedensellik ilişkisi olduğu bulunmuştur. Bazı birkaç ayda da benzer şekilde yukarıda olduğu gibi nedensellik ilişkileri tespit edilmiştir. Bu sonuçlar ışığında bir değerlendirme yapacak olursak, Türkiye'de döviz kurundan enflasyona doğru nedensellik ilişkisi olduğu daha uzun dönemde, bu nedenle enflasyonla mücadelede döviz kurunda istikrarı sağlayacak ekonomi politikalarının uygulanmasının önemli olduğu düşünülmüştür. Ee, önerilere bakacak olursak şu şekilde önerilerde bulunduk. Kısa ve uzun dönemli olmak üzere. Çünkü döviz kuru şoklarının engellenmesi ve fiyat istikrarının sağlanması açısından uygulanacak politikalar kısa ve uzun dönemli olarak ayrılmalıdır. Bu bakımdan biz de kısa ve uzun dönemli bazı tavsiyelerde bulunduk. Kısa dönemde döviz kuru şoklarına maruz kalmamak üzere Merkez Bankası tarafından sermaye hareketlerinin kontrol altına alınması gerekmektedir. Bununla birlikte faiz oranları ise en azından ortalama, dünya ortalamasına yakın olması önemlidir. Çünkü yabancı yatırımcıların ülkeyi terk etmemesi açısından kısa dönemde en azından böyle bir süreç işlenebilir. Uzun dönemde ise işte toplam ithalat içinde enerji faturası çok yüksek olduğu için enerji harcamalarının ya da enerji dışa bağımlılığı azaltıcı politikaların uygulanmaya devam etmesi büyük önem arz etmektedir. Çünkü ithalat faturamızı azaltacaktır bu ve dışa bağımlılığımızı azaltarak döviz kuru şoklarının etkisini de azaltacaktır. Bununla birlikte ithal girdi payı da fazla olduğu için katma değeri yüksek sektörler belirlenip Doğu Asya ülkelerinin gelişim sürecinde olduğu gibi seçici sanayileşme politikaları uygulanarak üretimde dışa bağımlılığının azaltılması gerekmektedir. İşte bu yolla döviz kuru şoklarının ya da döviz kurundaki artışların enflasyona geçişkenlik etkisi azaltılabilir ve daha istikrarlı politikalar uygulanabilir. Dolayısıyla çalışmamızı bu şekilde sona erdirmiş olduk. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. İyi günler dileriz.